Bu infial nasıl başladı? Bütün bu söz konusu mal varlığı mail order sistemiyle mi kazanıldı? Asıl gelir kaynağı ne? Güzellik salonlarından gerçekten bu kadar para kazanılabiliyor mu? Bu işler özelinde bir mafyalaşma söz konusu olabilir mi? Dilan Polat ve Engin Polat davasının sonucu ne olabilir? Haberler nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün stüdyomuzda avukat Burak Evci bizimle birlikte olacak. Burak Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Keyifler nasıl, nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Ee, son günlerin belki de en çok tartışılan konularından biri. Dilan Polat, Engin Polat. Ee, kara para aklama üzerine birçok iddia var. Ee, bunların hepsini konuşacağız ama konuya girmeden evvel sizden olayların nasıl başladığına yönelik bir hatırlatma babında bir soru sorsam. Bu infial nasıl başladı?
Öncelikle olaylar sosyal medya üzerinden yapılan paylaşımlarla başladı. Bu paylaşımlarda lüks yaşam, fazlaca para harcama, lüks araçlar gibi faktörlerin paylaşılmasıyla kara para aklandığı şüpheleri doğmuş oldu. Zira dünyada da kara paranın en çok aklandığı yöntemlerin başında lüks araçlarda gelmektedir. Ve yine haddinden hesabından fazla yapılan harcamalar da dikkat çekmekte ve göze batmaktadır. Yine tarihi eser, sanat eserleri, binalar, lüks araçlar, bunlar da yine dünyada karşımıza çıkan kara para aklama yöntemleri olarak görülmektedir.
Yani şunu anlayabilir miyiz? Eğer suçları sabit kılınırsa aslında kendi kendilerini mi ifşa etmiş oldular?
Evet, kendilerini ifşa etmiş oldular. Yapmış oldukları paylaşımlarla bunu göz önüne sererek bu konuda şüpheleri uyandırdılar.
Bu da tartışmaları beraberinde getirdi.
Evet.
E, tartışmaların başlangıcında şöyle bir ifade var. E, mail order. Bunu biz bir önceki videomuzda da konuştuk ama bu videoda, bu videoda da kısaca sizden değinmenizi isteyeceğim. Bütün bu söz konusu mal varlığı mail order sistemiyle mi kazanıldı? Mail order nedir? Bundan da bahsedebilir misiniz?
Şimdi e, konu özelinde böyle bir şey söylememiz tabii ki mümkün değil. Yani bütün mal varlığının mail order sistemiyle kazanıldığını söylememiz mümkün değil. Çünkü şu an soruşturma aşamasında ve hazırlanan polis fezlekeleri, toplanılacak deliller, soruşturma aşamasının bitmesi ve yargılamanın yapılması neticesinde eğer bir suç varsa bu ortaya çıkacak ve nasıl kazanıldığını bütün toplum öğrenecek. Şimdi burada mail order sistemini biraz daha açmak gerekirse mail order sanal satış, online satış anlamlarını taşımaktadır. Yani kredi kartı fiziki olarak kullanılmaksızın kredi kartı bilgileri, yani ön yüzünde bulunan on altı haneli kredi kartı numarası, son kullanma tarihi ve arkada bulunan e, güvenlik numarasının girilmesi yoluyla yapılmış olan harcamaları ifade etmektedir. Kara para aklama sisteminde ise özellikle yurt dışından bilgilerine ulaşılmış, bilgileri çalınmış olan kartların Özellikle farklı ülkelerde yüksek alımlar yapılması suretiyle kullanılmasıyla bir yasa dışı para elde edilmesi söz konusu olmaktadır. Ve bu şekilde kara para aklama gerçekleşmektedir.
Ama bu platform sadece yasa dışı bir olay değil, değil mi? Ya bunu sadece para aklama aracı olarak göremeyiz mail order'ı.
Hayır, bu hayır, mail order yasal olarak kullanılmaktadır. Fakat e, kara para aklayan kişiler bunu ya milyonlarca hesaptan küçük meblağların çekilmesi yoluyla belli olmasın diye yapmaktalar ve bu çekilen küçük meblağlar büyük bir meblağ oluşturmakta veya büyük limitli, yani milyon dolara varan kredi kartı limitleri var yurt dışında. Bunların e, kullanılması yoluyla, büyük vurgunların yapılması yoluyla kara para aklaması söz konusu olabilmektedir.
Ancak buradaki mal varlığı için tamamının mail order üzerinden kazanıldığını ifade edemeyiz.
Şu anda o şekilde bir şey söylememiz mümkün değil.
Peki hani gelirlerinin kaynağını sorsam size, en azından şu iddialar üzerinde mesela güzellik salonlarından gerçekten bu kadar para kazanılabiliyor mu? Siz bir önceki yayınımızda şundan bahsetmiştiniz. Kara para aklamak için çoğunlukla güzellik salonları, kuyumculuk ve inşaat gibi alanlar kullanılıyor. Bunun sebebi ne? Ya da iddialar üzerinde konuşursak asıl gelir kaynağı ne?
Şimdi öncelikle bütün dünyada kara paranın en çok aklandığı sektörler yasa dışı bahis ve kripto para sektörüdür. Ayrıca kara para aklayan kişiler güzellik salonları, kuyumculuk gibi sektörlere de başvuru yapmaktadır. Bunun sebebi de şudur. Güzellik salonlarında para sirkülasyonunun çok olması, verilen hizmetin değerinin serbestçe belirlenebilmesi söz konusudur. Örneğin bir güzellik salonunda üç bin T L'ye verilen bir hizmet başka bir güzellik salonunda elli bin T L'ye verilebilmektedir. Ve yine nakit sirkülasyonunun çok olması ve fatura manipülasyonunun kolay olması sebebiyle güzellik salonları kullanılmaktadır. Yine kuyumculuk sektörünün tercih edilmesi de vergilendirmenin çok az olmasından dolayı ve yine işlenen metallerin çok fazla değerlerle satılabilmesinden kaynaklanmaktadır. Örneğin işlenen bir altın, elmas gibi mücevheratların verilen el emeğinin fazla olmasından dolayı ve özel bir iş olmasından dolayı çok yüksek meblağlarda fiyatlandırmak ve faturalandırmak mümkündür. Yine bu sektörlerin de vergi oranlarının düşük olması sebebiyle kara para aklayan kişiler bu sektörleri değerlendirmektedir.
Peki size şöyle bir soruyla gelsem. E, para aklamak için bu tarz alanların kullanıldığından bahsettiniz. E, Bu işler özelinde bir mafyalaşma söz konusu olabilir mi? Çünkü şu tarz haberler de gördük. E, atıyorum Banu Parlak'ın bir açıklaması vardı. İşte başıma bir şey gelirse sorumlusu Engin Polat, Dilan Polat'tır. Ya da Engin Polat'ın bazı iş yerlerine silahlı saldırılar düzenlendi. Burada bir para aklama e, sirkülasyonu içerisinde bir mafyalaşma, bir rekabet yaşanıyor mu?
Şimdi özellikle kara para aklama işi de yasa dışı bir iş olduğu için suça bulaşmış olan kişilerin bu tarz eylemlerde bulunabilmeleri mümkündür. Kesinlikle yapmışlardır demiyoruz. Fakat zaten kara para aklayan kişilerin örgütlü suç kapsamında da bu faaliyetleri gerçekleştirdiği göz önünde olduğundan dolayı bu örgüt içerisinde suça bulaşan bu tarz kişilerin de olabileceği söz konusudur. Bu nedenle bu tarz mafyalaşmalar da olabilmektedir.
Peki davaya dönecek olursak şu an dava hangi aşamada?
Şu an davada polis fezlekeleri tamamlandı. Soruşturma aşamasında ve deliller toplanmaktadır.
Çifte yöneltilmiş suçlamalardan da bahsedebilirsek şu an hangi suçlamalar var?
Atılı suçlamalar T C K madde iki yüz yirmiye göre suç örgütü kurma, futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlemesi kanunlarına muhalefet, yine vergi usul kanunu üç yüz elli dokuzuncu maddeye aykırı olarak sahte belgeler düzenleme ve yine kara para aklama suçlamalarıyla iddianame düzenlenmesi söz konusu olabilecektir. Zira soruşturma şu anda bu aşamada devam etmektedir.
Peki şu soruya gelmek istiyorum. Belki de tartışmaların odağında en çok merak edilen soru budur. Ee, Dilan Polat ve Engin Polat davasının sonucu ne olabilir?
Şimdi burada atılı suçlarla alakalı olarak suç örgütü kurmaktan dolayı yargılanmaları söz konusu olacaktır. Bunu kara para aklama sürecinde T C K iki yüz seksen ikinci maddeye göre kara para aklamanın cezası üç ila yedi yıl arası hapis cezası ve yirmi bin güne kadar adli para cezasıdır. Örgütlü bir şekilde hareket etmeleri söz konusu ise ki otuz kişinin gözaltına alınması söz konusu bu süreçte bu ceza altı yıl ila on dört yıl arasında hapis cezası ve kırk bin güne kadar adli para cezası olarak kara para aklama suçunda karşımıza çıkmaktadır. Yine Vergi Usul Kanunu'nun üç yüz elli dokuzuncu maddesine e, muhalefetin söz konusu olduğu söylenmekte. Yani burada e, yasa dışı sahte belgelerin düzenlenmesi söz konusudur denilmekte. Bununla alakalı olarak da üç yıl ila sekiz yıl arasında bir hapis cezası öngörülmektedir.
Ve yine futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi kanununa muhalefetle alakalı da bir atılı iddia bulunmaktadır. Bununla alakalı da üç yıldan beş yıla kadar hapis cezası ve on bin güne kadar adli para cezası gündemdedir. Yani şu anda otuz yıla kadar yargılanmaları söz konusu olacaktır.
Hepsi kesinleşirse otuz yıla kadar varabilir.
Evet, yalnız şimdi burada kara para aklama sürecinde öncül suç kavramı vardır. Yani bu araştırmalar devam ederken, savcılık soruşturması devam ederken veya yargılama aşamasında yeni bir suç ortaya çıkarsa bunlarla alakalı süreç ancak o zaman netlik kazanacaktır. Biraz önce kara para aklamasında öncül suç dediğimiz kavram şudur. Kara para aklamanın birinci aşaması bir yasa dışı para elde etmektedir. Yasa dışı para elde edilirken bu para kazanıldığı süreçte bir suç işlenmektedir. Yani bu yasa dışı bahisten mi elde edildi, uyuşturucu ticaretinden mi elde edildi, herhangi bir başka bir suçtan dolayı mı elde edildi? Bununla alakalı da ayrıca cezalandırılma yapılacağı için bu süreç tam net olarak belli değildir. Ama elimizdeki mevcut verilere göre otuz yıla kadar cezalandırılmaları söz konusu olabilecektir.
E, şunu da sormak istiyorum o zaman. E, para aklamak isteyen bir kişi e, bağlantılarını nasıl seçiyor? Neye göre seçiyor? Kontağı nasıl kuruyorlar?
Şimdi e, burada ifade etmem gerekir ki kara para aklama sürecinde çeşitli sektörlerin gözde olduğunu ve bu sektörler üzerinden kara para aklamaların yapıldığını söylemiştik. Bunlar güzellik sektörleri, kuyumculuk sektörleri, büyük bina yatırımları ve inşaat sektörleri gibi sektörleri saymıştık.
Evet.
Bunlarla birlikte vakıflar, yardım vakıfları da kara para aklamacıların odağındadır. Bu vakıf sahiplerine, ortaklarına tekliflerle gelerek sanki vakfa bağış yapıyormuş, insani bir yardım yapacakmış gibi yaklaşarak biz sizin vakfınıza yurt dışınızdan, yurt dışından, biz sizin vakfınıza yurt dışından para gönderelim ama bu paranın da yarısını siz bize verin şeklinde bağış yapma vaadiyle kara paralar aklanmaktadır. Bu konularda da özellikle vakıf sahipleri çok dikkatli olmalıdırlar.
Peki Burak Bey, son olarak şunu da sormak istiyorum. Engin Polat ve Dilan Polat davası ve tartışmaları beraberinde yeni tartışmalar doğurdu. Bunların başında da sosyal medya fenomenleri ve influencerlar var. Onlara yönelik de yeni yeni iddialar ortaya çıkmaya başladı. Bir nevi mercek altına alındılar. Para akladıkları ve vergi kaçırdıkları yönünde. Bu konuyu da aydınlatabilir misiniz bizim için?
Şimdi bu konuyla alakalı olarak sosyal medya fenomenlerini yurt dışından kara para aklamak isteyen kişilerin bir şekilde bunlara ulaşarak mail order sistemiyle Yurt dışında çalmış oldukları kredi kartlı hesaplarından, sosyal medyalardan hediyeler, sanal hediyeler alarak, tokenlar alarak bu kişilerin açmış oldukları canlı yayınlarda bu kişilere bunları dağıtmak suretiyle, hediye etmek suretiyle bir kara para aklamanın söz konusu olduğu, sosyal medya fenomenlerinin bazı influencerların da almış oldukları bu hediye paralarla bir kısımlarını kendilerine komisyon olarak aldıkları, diğer kısmını ise kara para aklayan kişilere aktardıklarıyla alakalı suçlamalar söz konusudur. Bununla alakalı incelemeler yapılacaktır. Yine bu kişilerin kazanmış oldukları gelirlerin de vergi kanunu bakımından incelenmesi söz konusu olabilecektir.
Bu şu açıdan da önemli. Bir dönem çünkü Twitch platformu üzerinden yayın yapan arkadaşlara yönelik de böyle iddialar çıkmıştı. Şimdi olay sosyal medya fenomenlerine galiba biraz kayıyor.
Evet.
Bunu da kesin hükmünü yine önümüzdeki günlerde vereceğiz. Ben bütün soruları bir şekilde aydınlattığımızı, hepsine cevap bulduğumuzu düşünüyorum. Sizin eklemek istedikleriniz varsa son olarak onları da alabiliriz. Yavaş yavaş yayınımızı sonlandıralım.
Ben şunu eklemek istiyorum. Özellikle dünyada kripto paralar üzerinden bir kara para aklamanın yaygın olması neticesinde ilerleyen günlerde Türkiye'de de özellikle kripto paralarla alakalı bir dizi düzenlemeler meydana gelecektir.
Bu da zaten bizim bir sonraki videomuzun konusu olacak. Bunu daha etraflı, daha detaylı bir şekilde konuşuruz.
Evet.
Burak Bey'e çok teşekkür ederim katıldığınız için, değerli açıklamalarınız için.
Rica ediyorum.
Birçok soruya cevap bulduk diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederiz. Evet, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Önümüzdeki yayında tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.